Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu çakmağı kar spreyini çevireceğiz arkadaşlar. Malzemelerimiz bir adet çakmak, bir adet cımbız, bir de bulaşık deterjanı arkadaşlar. Bir adet de çakmak gazı olursa güzel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle şunu çıkaracağız. Şu dönen şeyi. Şöyle biraz daha yakınlaştır. Şunu çıkarttık arkadaşlar. Şunları kaybetmeyelim. Şunları bir köşede dursun. Ondan sonra şunu çıkarttık. Bir tırnak makası yardımıyla arkadaşlar şunu çıkartalım. Tut. Tut. Arkadaşlar kopardık. Şunu şuradan çıkarttık arkadaşlar. Şimdi sıradaki şey şunu çıkartmak. Bunu çıkarttık arkadaşlar. Ve şu içerideki şey çıkınca arkadaşlar, şuradaki boşluğu gördüğünüz arkadaşlar. Orada çakmağın içine gidiyor arkadaşlar. Şimdi buraya deterjan dolduracağız. Hemen doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyimizi doldurduk içine. Zor da olsa başardım sonunda. Her şeyin üstüne. Şöyle az bir şey doldursak yeterli arkadaşlar deterjandan. Şöyle ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Nereye doğru kapanıyor? Ondan sonra arkadaşlar gazı alıyoruz. Şöyle birazcık. Gördüğünüz gibi doldurduk arkadaşlar. Arkadaşlar doldurduk. Doldurduk arkadaşlar. Şöyle bir çalkalıyor şu duruma gelince arkadaşlar, köpüklenince şöyle basıyoruz. Videoda görünüyor mu arkadaşlar bilmiyorum da. Şöyle bir köpürcükler oluşuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Böyle bir köpürcükler oluşuyor arkadaşlar.
Bir daha sizin önünüzde göstereyim arkadaşlar. Şunu şöyle dolum yerinden dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sallıyoruz arkadaşlar. İçindeki şey bitmiş arkadaşlar. Köpük bittiği için olmamış. Ama size kanıt olarak şunun şu şekil köpükleri var arkadaşlar. Kar spreyi diye geçiyor arkadaşlar. Bunlar oluyor. İsterseniz tekrardan gözünüzün önünde bir daha deneyeyim arkadaşlar. Şuradaki şunu çıkartınca arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az bir şey doldurduk. Ağzını kapatıyoruz. Basıyoruz Allah ne verdiyse. Ama sağlam basmak gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra şunu çalkalıyoruz. Arkadaşlar biraz patladı da elimde. Şunu takarken. Siz dikkatli olun arkadaşlar. Şu şekil. Çok da kuvvetli. Şu şekil. Şu şekil oluyor arkadaşlar. Çok görünüyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Sıkıyor işte, gaz bitti. Şekil arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen abone olun.